Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Süper Lig'de kim şampiyon olur onu değerlendireceğiz. Son maçlara bakacağız dört büyüklerin. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Instagram'dan da fikirlerinizi önerirseniz sevinirim. Haydi geçelim videoya. Arkadaşlar, bu yıl Süper Lig'de çok çekişmeli bir lig oluyor. İlk 3'te 3 büyük takımları var. 81 puanla Beşiktaş, 76 puanla Fenerbahçe, 75 puanla da Galatasaray böyle sıralanıyor arkadaşlar. Bugün son 3 maçları kaldı. Onları değerlendireceğiz ve benim şampiyonluk adayım kim? Onları değerlendireceğiz. Haydi başlayalım. 40. haftada Ankara Gücü Fenerbahçe maçı var. Ben Fener'in buradan 1 puan alabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Ankara Gücü güçlü bir takım yani. Güçlü dediğim son sıralarda olabilir ama Fenerbahçe'de de berabere kalabilecek bir potansiyeli var. Galatasaray Beşiktaş derbisi. Ben buradan Galatasaray'ın 3, Beşiktaş'ın ise 0 puan alacağını düşünüyorum arkadaşlar. 41. haftaya geçelim şimdi. Fenerbahçe Demir Grup Sivasspor. Sivasspor'la Fenerbahçe. Sivas kaybetmez ama Fenerbahçe kazanamaz bence arkadaşlar. O yüzden ben Fener'e buradan 0 puan yazıyorum. Son haftaya Fener'in işi kaldı artık. Bakalım. Denizli Spor Galatasaray maçı. Ben buradan Galatasaray 3 yazmak istiyorum. Çünkü Denizli Spor ligimizden düştü. Artık maçlarını önemseyeceklerini düşünmüyorum ve ben buradan Galatasaray 3 yazmak istiyorum. Sonra Beşiktaş Fatih Karagümrük. Fatih Karagümrük de düşmedi ama ligi bıraktı gibi bir şey. Buradan da Beşiktaş'ın 3 alacağını düşünüyorum. 3 puan alacağını düşünüyorum ve son haftaya geçiyorum. Son haftada HES Kablo Kayserispor'la Fenerbahçe'nin maçı var arkadaşlar. Fenerbahçe buradan 3 puan alır. Ve kaçıncı olur ona bakacağız birazdan arkadaşlar. Galatasaray Yeni Malatyaspor'la Galatasaray buradan 3 alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben Galatasaraylı olduğum için ben Galatasaray'ın şampiyon olmasını da istiyorum aslında ama bunu bilmiyorum, bakacağız. Göztepe Beşiktaş. Göztepe son haftalarda iyi oynayan bir takım ve Göztepe kaybetmez. Beşiktaş 1 puan alır buradan diyorum. Ve şimdi puanlarımı hesaplayıp... Evet arkadaşlar, puanlarımı hesaplayıp geldim. Şimdi üçüncüden başlayarak birinciye kadar açıklayacağım. Bakalım. Fenerbahçe 80 puanla bana göre 3. olacak. Ya Fenerli arkadaşlarımı üzmek istemem ama Fenerbahçe bence böyle olacak arkadaşlar. Beşiktaş 84 puanla ikinci olacak.
Ben Galatasaraylı olduğum için ben Galatasaray'ın şampiyon olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Galatasaray 84 puanla ikili averaj alarak Beşiktaş'tan şampiyon olacağını düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Siz de fikirlerinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.